Buralar karışacak Zuhal Hanım.
Geldi Ömer geldi, dikkat.
Ben, geldi Ömer Baysan.
Kim bilir neler göreceğiz, neler yiyeceğiz. <laughs>
Ben geçen aylarda bir makarna yaptım, tamam mı?
Ee,
Oğlum sağ olsun dedi ki, anne dedi eline sağlık ama dedi sen bir daha yapmasan olur mu dedi.
Makarnayı bile pişiremiyorum diyorsunuz. Burada bize ne pişireceksiniz?
tamam bendensiniz.
Ya Zuhal Hanım lütfen.
Prova yapmıştır, hazırlanıyordur.
Hayır, hiç çalışmadım, hiç prova yapmadım.
Arttırıyorum, çarşamba ben yokum.
İnanılmaz bir sarımsak.
Evet, evet.
Sanki sarımsağı Baba Ganuş'ta yetiştirdiniz.
Çok sarımsaklı, tuzsuz.
O değil de canım benim, makarnayı çocuk bile beğenmezken sen kalkıp da buna yorum yapıyorsun.
Gerçekten hamurları biraz kalın. Yani
Tanem Hanım gibi sizin de biraz kafanız karışmış galiba.
yemek yarışmasında yemek tecrübesi olan tek kişi benim. Kafam karışmamıştır yani.
Ömer Baysan'la aynı yemek masasındasınız ve çok şanslısınız.
Bu ne şans, bu ne lütuf sizler için, bizler için.
Baharat gene bir eksiği var.
Sarımsak deyin tutturdu gitti. Bu ne bir tatlı ki kaldı boğazına bir türlü inmeyi aşağıya.
Kadircan çağırır mısın çalıştığın yere Ömer'i?
Yemek yemeye mi? Yani yemekten sonra bulaşıkları yıkayacaksa olur.
Evet, yemeğe.
Wow!
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.